Profesör Doktor Robert DANKOFF bin dokuz yüz kırk üç yılında New York Rochester'da doğdu. Akademik kariyeri ve yaşamı boyunca dil, edebiyat ve kültür üzerinden tarihi tanımak, araştırmak ve irdelemek en büyük merakı oldu. bin dokuz yüz altmış dörtte Barış Gönüllülerine Peace Corps katılarak bir barış gönüllüsü olarak Türkiye'ye geldi. Türkiye'ye gelmeden önce Amerika'da hızlandırılmış Türkçe kurslarına katıldı. Türkiye'de önce İstanbul Robert Kolej'de kısa bir süre kalan DANKOFF, burada Türk hocalardan Türkçe dersi aldı ve sonra asıl görev yapacağı Sinop'a gitti. Burada bin dokuz yüz altmış dört bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında iki yıl bir ortaokulda İngilizce öğretmenliği yaptı. Sinop'ta Türkiye'yi yakından tanıma imkanı bulan DANKOFF, bir yandan Türkçesini ilerletti, bir yandan da özel ders alarak Arapça öğrendi. Türkiye ile olan bu tanışma onun akademik yolunu da çizmiş oldu. Türkiye dönüşü Harvard Üniversitesi'nde Yakın Doğu Dilleri ve Edebiyatları bölümünde Klasik Türkoloji, Uygurca, Osmanlıca, Türk Dilleri ve Edebiyatları okudu. Omelyan Pritsak ve Şinasi Tekin'den dersler aldı. Türkçenin yanı sıra Arapça ve Farsçasını ilerletti, Fransızca öğrendi. Avrupa dillerine hakim olan DANKOFF, aynı yetkinlikle Doğu dillerine de hakimdir. Harvard Üniversitesi'nde bin dokuz yüz yetmiş birde Divan-ı Lügat-i Türk üzerine doktora yaptı. bin dokuz yüz altmış dokuz bin dokuz yüz yetmiş beş yıllarında Brandeis Üniversitesi'nde asistan profesör olarak Arapça dersleri verdi. bin dokuz yüz yetmiş altı bin dokuz yüz yetmiş yedi yıllarında Kaliforniya Üniversitesi'nde, bin dokuz yüz yetmiş yedi bin dokuz yüz yetmiş dokuz yıllarında Arizona Üniversitesi'nde Türkçe dersleri verdi. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Chicago Üniversitesi'nde Yakın Doğu Dilleri ve Uygarlıkları bölümünde asistan profesör olarak dersler vermeye başlayan DANKOFF, daha sonra aynı bölümde doçent ve bin dokuz yüz seksen yedide de profesörlüğe yükseldi. iki bin altı yılına kadar bu bölümde Türkçe, Osmanlıca, Azerice, Özbekçe ve eski Türkçe dersleriyle İslam medeniyetine giriş, İslam edebiyat ve sanatında söz ve resim üzerine dersler verdi. Profesör Doktor Robert DANKOFF iki bin altı yılında emekli oldu.